Ben her zaman, her yerde senin yanında olacağım, tamam mı?
Yeni yerli dizi projeleri peş peşe duyuruluyor. İşte çoğu önümüzdeki yaz aylarında yayınlanacak yeni yerli diziler. Gülümse Kaderine Fox. Avşar Film tarafından çekilecek Gülümse Kaderine'nin adı ilk önce Masum ve Güzel olarak açıklandı, daha sonra değiştirildi. Dizide yıllardır ekranlardan uzak olan ünlü bir oyuncu da var. O Hayat Benim'in sona ermesinden sonra başka bir dizide rol almayan Ahu Sungur, sekiz yıl sonra Gülümse Kaderine ile yeniden setlere dönüyor. Çekimleri devam eden dizide ayrıca Bahar Şahin, Sude Zülal Güler, Burak Sergen, Ertuğrul Postoğlu, Doğan Bayraktar, Erkan Meriç, Mine Tugay, Nazan Diper, Aslı Samat ve Sevinç Kumaş gibi isimler rol alıyor. Yetimhanede büyüyen iki genç kızın hayat mücadelesini anlatacak olan dizinin yönetmeni Aytaç Çiçek. Senaryosu ise daha önce Kırgın Çiçekler, Aşk ve Mavi, Koca Koca Yalanlar dizilerine imza atan Burcu Över tarafından yazılıyor. İntibah Kanal D. Namık Kemal'in bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yayınladığı İntibah romanından uyarlanacak olan aynı adlı dizi Kanal D'de yayınlanacak. Başrolleri Melisa Aslı Pamuk ve Selahattin Paşalı'nın paylaşacağı belirtiliyor. İntibah'ın konusu şöyle: Ali, zengin bir ailenin tek evladı, yirmi bir yaşlarında zeki, çalışkan ve yakışıklı bir delikanlıdır. Babası oğlunun eğitimine çok önem vermiştir. Babası oğlunu, oğlu da babasını çok sevmektedir. Ama babasını kaybettikten sonra Ali'nin hayatında büyük değişiklikler olur. Ali, aslında bir fahişe olan Mahpeyker'e aşık olur. Ailesinin Mahpeyker'i reddetmesi üzerine Ali, evindeki cariye Dilaşub'la evlenmeyi kabul eder. Ancak Mahpeyker bunu öğrenir ve Ali'den intikam almak için yemin eder.
Evlilik aşkı öldürür derler. Bizimki öyle olmadı. Doğru insanı bulunca hoş geldin.
İyilik Fox. Fox T V'nin yaz sezonu için hazırlıklarını sürdürdüğü İyilik dizisinin ilk fragmanı yayınlandı. Daha önce Kapımdaki Düşman adıyla duyurulan dizinin başrollerinde İsmail Demirci, Hatice Şendil ve Sera Kutlubey gibi başarılı isimler bulunuyor. Bir ihanet hikayesi anlatacak dizide İsmail Demirci, Murat karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Görünürde mutlu bir ailesi, eşi ve iki çocuğu olan Murat, aslında hiç de göründüğü gibi değildir. Aşk Mantık İntikam dizisinin final yapmasının ardından Fox T V'de yaz dizisi olarak yayınlanmaya başlayacak İyiliğin yapımcılığını Medyapım'ın üstleniyor. Yönetmen koltuğunda ise Murat Öztürk oturuyor. Kusursuz Kiracı Fox. Kusursuz Kiracı isimli yeni Fox T V dizisinde Dilan Çiçek Deniz ile Serkay Tütüncü başrolde. Sosyal medyada ikiliden ilk selfie paylaşımı da yapıldı. Çekimleri başlayan dizinin bir apartmanda geçeceği ve gençlere yönelik bir yapım olacağı belirtiliyor.
Bir Yaz dizisi Kanal D. Kanal D ekranında yayınlanacak olan Bir Yaz Dizisi isimli projede İlayda Alişan ve Burak Yörük başrolde buluşuyor. Bir Yaz dizisi, çok ünlü bir aktörle ünlü olmak isteyen bir oyuncu adayının hikayesini anlatacak. Gizli Kalsın Fox. Bir diğer yaz dizisi de yine Fox T V'den geliyor. Gizli Kalsın'da Halit Özgür Sarı ile Sinem Ünsal ikilisi rol alacak. Şahin Altuğ'un hem hikayesini yazdığı hem de yönetmenliğini yapacağı dizinin adı Gizli Kalsın olarak netleşti. Dizinin baş kahramanları iki polis.